Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Focus kırk Blue adlı bir Braille tablosunu ve onunla iPhone'u eşleştirerek bu Braille tablosu üzerinden iPhone'u idare etmeyi birlikte yapacağız. Şimdi hiç bilmeyen arkadaşlar için Braille tablosu nedir? Onu kısaca özetleyeyim ve bu aleti de size kısaca tanımlamış olayım. Ee, Focus kırk Blue e, bir Braille tablosu ve bizim e, çeşitli ekranları bağlayarak ya da ya da kabartma yazıları okuyabileceğimiz ya da bilgisayara bağlayıp bilgisayarı da buradan takip edebileceğimiz, okuyabileceğimiz bir alet. Bu Focus kırk Blue'nun bir de yirmilik ve seksenlik olanları var. Yani yirmi e, karakterin ya da kırk ya da seksen karakterin e, olduğu Braille tabloları. Şimdi ben bu önümdeki aleti size kısaca tanımlayayım. Nasıl bir şey? Soldan sağa ince uzun iki karış e, uzunluğunda, yukarıdan aşağı dört parmak genişliğinde ve bir parmaktan biraz fazla kalınlığında bir alet. Üzerinde neler var? Üzerinde önce sol tarafına bakalım. Sol kısa kenarında, ince kenarında bir U S B girişi var. Buradan hem bilgisayara bağlayabiliyoruz ya da başka aletlere bağlayabiliyoruz ve şarj edebiliyoruz. Onun hemen yanında bir mini kart girişi var. Ee, buraya da bir mini e, hafıza kartı yerleştiriyoruz. Onun üzerine bu aleti kendi başına kullanarak, yani aleti tek başına kullanarak e, notlar alabiliyoruz, yazı yazabiliyoruz, onları bilgisayara aktarabiliyoruz ya da bilgisayardan buraya aktarabiliyoruz gibi özellikleri var. Bir de e, açma kapama ve e, Bluetooth için bir düğmesi var. Bu aleti aynı anda beş farklı e, başka alete, laptop, bilgisayar, cep telefonu gibi beş ayrı alete de bağlayıp onlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Şimdi bunu birlikte önce iPhone'a bağlayalım. Sonra da onun üzerinde nasıl işlediğini gösterelim. Normalde Bluetooth özelliği olan araçları bağlamak için ayarlarda hemen ilk başlardaki Bluetooth bölümünü kullanıyoruz. Ama burada şimdi e, Braille bölümünü kullanacağız. Yani VoiceOver ayarlarına gideceğiz.
Ayarlar.
VoiceOver ayarlarını açıyoruz.
Ayarlar, erişilebilirlik, vo, vo, ö, s, daha fazla, voice, konuşma his, konuşma hız, konuşma, braille, düğme.
Şimdi Braille bölümüne geldik. Burayı açıyorum.
İpucu, uygulamaları Braille aygıtınızla başlatın. Tuş süresini yok, oto, ses perdesi, anahtar, ses perdesi, Bluetooth'u başlangıçta etki, Bluetooth'u, bir Braille ekranı seçin.
Burada en altta bir Braille ekranı seçin diyor. Buradan bağlayacağız.
Aranıyor, soluk.
Şimdi aranıyor diyor. Önce Focus'un o düğmesine basıyorum. Soldaki düğmeye. Biraz basılı tutuyorum.
Focus kırk M T otuz iki E F dokuz bin dokuz yüz on beş, düğme.
Şimdi burada hemen göründü.
Focus kırk M T otuz iki E F dokuz, sürüyor. Focus kırk M T otuz iki E F dokuz bin dokuz yüz on beş, düğme.
Buraya tıklıyorum.
Focus kırk M T otuz iki E F dokuz bin dokuz yüz pin, güvenli metin alanı, düzenleniyor. Sözcük modu, ekleme noktası başta.
Pin istiyor.
sekiz, sıfır, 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 sıfır,
dört tane sıfır verdim.
iki. Pin, güvenli metin, pin, pin, güven, eşle, düğme.
Eşle düğmesine basıyorum.
Focus kırk M T otuz iki E F dokuz bin dokuz yüz on beş, bağlı, düğme.
Ve bağlandı. <clears throat> Bu duyduğunuz ses zaten bağlanma sesiydi.
Eylemler var. Sürüyor.
Şimdi telefonu bırakabilirim bağlandığına göre. Şimdi önümdeki e, Focus aletinden sadece e, idare edeceğim.
Bir b, bu, s, tuş süresini yok say, sıfır virgül üç saniye, düğme.
Şimdi arkadaşlar, e, demin anlatırken yarım kaldı. Sol taraftaki e, giriş çıkışları ve kartın olduğu kısmı anlatmıştım. Şimdi ekranın en üstünde e, dört solda, dört sağda sekiz tuş var. Solda bir, iki, üç ve yedi, sağda dört, beş, altı ve sekiz. Burada sekiz tuş var çünkü e, bilgisayar e, Braille'ini sekiz tuş e, noktalı yazıyoruz. Ama aynı zamanda altı noktayı kullandığımız için altı noktalı da istersek yazabiliyoruz. Hangisini istersek. <clears throat> Onların altında bir küçük menü düğmesi var. Onların altında da bir boşluk vermek için düğme var. Onların altında kırk adet routing denilen e, küçük minik tuşlar var. Bu tuşlar onun altındaki Braille e, harflerinin olduğu yerin her harfin üstünde bir tane routing tastesi var, yani tuşu var.
Bu Braille şeritinin, okuduğumuz Braille şeritinin sağında ve solunda e, her iki tarafında da ikişer tane tuş var. Ben bunlara birincisine kelebek tuşu diyorum. Yani alt ve üste basabileceğimiz tek bir tuş var. Nokia'lardaki gibi, eski Nokia'lardaki gibi. Bir de onun üzerinde mercimek tuşu var. Mercimek tuşu ben koyuyorum tabii ismini. Bunlardan da duyduğunuz gibi
Braille, metin, K, D, Braille, G, ipucu, çık, Braille tabloları, üç, düğme.
tık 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 buradan idare edebiliyoruz. Şimdi bir diğer nokta da e, bana bakan, karnıma doğru bakan dar kenarında da sekiz tuş var. Ortadan ikiye bölersek dört sağda, dört de solda tuş var. Bazıları dört köşe, bazıları yuvarlak, bazıları da ince uzun ve e, alt üst gene dokunabileceğimiz tuşlar. Şimdi bunları böyle saydıktan sonra gelelim e, bu aletle nasıl idare edeceğiz? Şimdi Focus aletinin dediğim gibi bu kelebek tuşuyla aşağı yukarı bastığımız zaman
Ekrandan Braille girişi, giriş, alt, çıkış, ipucu, Braille, voice over, voice over, geri düğmesi.
geri düğmesine geldik. O mercimek tuşuna, onun hemen üstündeki minik tuşa bastığım zaman onaylamış oluyorum.
Voice over, Braille, Focus kırk, M T otuz iki E F dokuz, K, D, Ö, erişilebilirlik, er, erişilebilirlik, geri düğmesi.
Gene en üste geldim, geri düğmesine. Gene mercimek tuşuna basıyorum, çıkıyorum vesaire.
Erişile
Şimdi arkadaşlar buradan e, tamamen kapatmak için de şöyle bir kombinasyon yaptım ben daha önce, bunu size göstereceğim. yedi ve sekiz tuşlarıyla boşluk tuşuna aynı anda bastığım zaman
Uygulama değiştirici, ayarlar, etkin.
uygulama değiştiriciye geçiyor.
Eylemler var. Kapat, ayarlar.
Kelebek tuşuyla bir yukarı çıktığım zaman kapat ve mercimek tuşuna basıyorum onun üstündeki.
Ayarlar. Klavye gizli.
Kapatmış oluyorum. Şimdi yeniden telefonu elime alıyorum. Burada çünkü size göstermek istediğim bazı şeyler var. Yine VoiceOver ayarlarına gidiyorum.
Ayarlar, e, vo, vo, ö, daha fazla, voice, konuşma, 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 voice over, ayrıntı, işi, komutlar, düğme, ay, voice over, Braille, Focus kırk M T.
Bu Braille bölümüne yine giriyorum.
İpucu, uygulamaları Braille, tuş süresini yok, o, se, ses perdesi, bu, bulut, bir Braille ekran, Focus kırk M T otuz iki E.
Yine bu Focus kırkın üzerine geldim. Burada şimdi yukarıdan aşağı bir fiske yaptığım zaman
Daha fazla bilgi.
daha fazla buraya tıklıyorum. Şimdi burada arkadaşlar en yukarıda
Geri düğmesi. Focus kırk M T otuz iki E F dokuz bin dokuz yüz on beş başlık. Braille komutları düğme.
Braille komutları diye bir yer var. Bakın buraya giriyorum.
Braille düğme.
Nasıl ki iPhone'da çeşitli komutları parmak hareketlerine bağlayabiliyoruz. Aynı şekilde burada da e, Focus'un üzerindeki tuşları belli kombinasyonlarla iPhone'u nasıl yöneteceğimize bağlayabiliriz. Demin mesela ben yedi, sekiz ve boşluk tuşuna birlikte bastığım zaman e, ekran değiştiriciye geçtim ve oradan kapattım mesela ayarları. Onun gibi onu ben kendim yaptım. Onun dışında ama burada kendi e, ayarları da var.
Braille, Braille, düğme. Aygıt, düğme.
Mesela aygıt düğmesi, buraya girelim.
Ana ekran, birinci nokta artı ikinci nokta artı beşinci nokta artı boşluk çubuğu, düğme.
Mesela burada bir örnek var.
Aygıtı sağa döndür, düğme. Aygıtı sola döndür, düğme.
Bunlara girip istediğimiz komutları buradan verebiliyoruz istediğimiz tuşlarla.
Bildirim merkezi, dördüncü nokta artı altıncı nokta artı boşluk çubuğu, düğme.
dört altı boşluk mesela. Buraya, buna basalım şimdi. Bu hazır bir şey, komut. dört altı boşluk. dört altı ve boşluk.
Bildirim merkezi, bildirim merkezi, on üç elli iki.
Evet, bildirim merkezini açtı mesela. Onun altında
Bildirim merkezi. Sesi aç, üçüncü nokta, önceki uygulamaya geç, düğme. Klavyeyi göster eğik çizgi, ekranı seslendir, düğme. Ekranı kilitle, düğme. Denetim merkezi, ikinci nokta artı, ekranı kilitle, düğme.
mesela burada ekranı kilitleye kendimiz bir komut verebiliriz. Örnek olarak mesela. Ya da başka şeyler. Bütün komutları buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Ve böylece iPhone'u istediğimiz gibi idare edebiliyoruz. Şimdi telefonu yine bıraktım. Ee, yine bu kelebek tuşuyla devam ediyorum.
Mail, bir, Safari, WhatsApp, on sekiz yeni öğe.
Mesela WhatsApp. Mercimek tuşuna basıyorum. Giriyorum oraya. Evet.
Kamera, düğme. Yeni sohbet, düğme, sohbetler, başlık.
WhatsApp'ta kendi e,
Cevdet İncal, mesajınız. Ayhan Bey tekrar, Cevdet, senin videon, süre, üç dakika yirmi dört saniye.
kendime geldim mesela. Evet, burada mesela kendime mesaj yazmak istersem orada en alta inip
Kamera, düğme, mesaj oluştur, metin alanı.
mesaj oluşturmak için mercimek tuşuna basıyorum.
Eylemler var. Mesaj oluştur, metin alanı, düzenleniyor, ekleme noktası başta.
Şimdi normal bir şekilde Braille tuşlarını kullanarak altı noktalı Braille ile mesajımı yazıp gönderebilirim.
Eylemler var.
Buraya
Mesaj oluştur, metin alanı, düzenleniyor, merhaba, karakter modu, ekleme noktası sonda.
merhaba yazdım.
Çıkartmalar, gönder, düğme.
Aşağı doğru iniyorum ve yine mercimek tuşuna basıp kendime gönderiyorum.
Gönder. Sesli mesaj, düğme.
Evet arkadaşlar, aşağı yukarı böyle.
Focus kırk Blue ve bunun iPhone'la birlikte kullanılmasını sizinle paylaşmaya çalıştım. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.